Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi dalan sabunumuzu rendeliyoruz. Rendemiz ince olacak. En incesinden olması gerekiyor. Ve dalan paketini açtığımız vakit hepsini rendelememiz gerekiyor. Sabunların kurumaması gerekiyor. Bunları böyle güzelce rendeleyeceğiz. Sonraki aşamaları tek tek anlatacağım. Evet, böyle rendeliyoruz. Çok eğlenceli ve meslek haline de getirebilirsiniz. Bu sabunları yapıp eritme usulü yapıp satabilirsiniz. Kalıplara koyup. Başka sabunlarla da olur ama köpürme yapar. O yüzden dalan sabunları köpürmüyor. Evet, böyle ince bir şekilde rendeliyoruz. Bunları sonra kısık ateşteki tencereye çok az bir çay bardağının yarısının yarısı kadar su koyup bunları ateşte eriteceğiz. Evet, bak böyle olacak. Aynen. Ve çok güzel şeyler yapacağız. Çok değişik kalıplarımız var. Çok güzel sabunlar yapacağız. Kokulu sabunlar, şekilli şekilli. Ve çok eğlenceli. Aynen böyle. Evet, sabunlar böyle ince. İnce olduğu zaman daha çabuk erime, daha çabuk oluşur. O yüzden.
Bu mesela herhangi bir marketten aldığınız sabunla bu sabunlardan dekoratif sabunlar yapabilirsiniz. Ben onu gösteriyorum size. Gidip sabun bazı almanıza, internetten almanıza gerek kalmıyor. Herhangi marketten sabunu alıp böyle ince tarafıyla rendeleyip aygazda helma haline getirip böyle boza kıvamı gibi, ondan sonra onları kalıplara döküp kalıplarda donduktan sonra bıçakla rötuşlayıp bunları streçle sarıp çok güzel satışlarını yapabilirsiniz. Kendinize güzel sabunlar yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bunları hep aşama aşama göstereceğim size. Ben bunları hobi amaçlı yapıyorum. Hediye yapıyorum. Çok da şık, çok güzel. Herkesin yapmadığı bir hediye yani yapabilirsiniz. Bunları renklendirme yapabilirsiniz gıda boyasıyla. Aktarcılardan gıda boyası internette Trendyol'dan alabilirsiniz. Gıda boyasıyla renklendirebilirsiniz. Aşamalarını da göstereceğim size. Renk renk yapabilirsiniz. Sade yapabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış bir şey. Renkli de olabilir. Sabunlarınız renkli ise mesela öyle de olabilir. Renklenmiş olur zaten. Almanıza gerek kalmaz boya. Sabun paketten açıldığında ıslak, hafif böyle nemli oluyor. O zaman rendelemesi çok rahat, kolay. Sabun şayet açıkta kalırsa kuru bir şekilde rendelemesi çok zor olur. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Her zaman bir kutu içine koyun ya da bir poşet içine koyunuz. Ki sabun sertleşmesin açtığınız paketteki. Onu tüketmeniz gerekiyor. Hemen bir şekilde eritip yapmanız gerekiyor. Çünkü sabun kuruduğu vakit erime aşaması da zor olur. Yapamazsınız. Sert sabunla olmaz. Hafif paketten çıkmış nemli sabun. Rendelemesi böyle şu vaziyette çok rahat olur. Oldu paketiniz büyük, dörtlü falan aldınız. Bir tanesini yapacaksınız. Kapaklı bir kutu yapın. Kapaklı kutuya o 3 tanesini koyun. Yapacağınız zaman açın kapağını. Gene poşet içine de koyarsanız nemini kaybetmemiş olur. Böyle bak, rendelemesi yumuşak ve Daha iyi olur. Kaygan. Erime aşaması daha kolay olur. Şimdi kurumuş sabun eritmesi çok zor olur. Erimez mi? Erir ama sağlıklı verim alınır mı bilmiyorum. Ben yapmıyorum çünkü kurumuş sabunla. Genelde ben nemli paketi açıyorum ve paketten yapıyorum. Kalıplarım var. Silikon kalıplarım var. Kalıplara döküyorum. Şekilli şekilli. Çok güzel şekiller oluşuyor. Bir kısmını Trendyol'dan aldım. Bir kısmını Temu'dan aldım. Kalıplarımın. Bir kısmını da burada AVM'lerden aldım. Çok güzel şekiller oluşuyor. Şimdi sonuncu sabunu rendeliyoruz. Bitiyor. Sayfamı izlemeye davet ediyorum. Aboneliğe tıklamanızı rica ediyorum. Daha sonraki aşamaları da göstereceğim. Çok eğlenceli ve güzel olacak. Eminim beğeneceğiniz de. Yani ben bunu neredeyse 16-17 yıldır yapıyorum. Eskiden tabii sabun bazı alıyorduk. Sabun bazılarıyla yapıyorduk. Sabun bazıları tabii yurt dışından geldiği için çok pahalı. Ve ben bu yöntemi buldum. Bunu eriterek, normal sabunları eriterek kalıplarda şekillendirebiliyoruz artık. Gene aynı şekil yaptığınızda sabunları kalıplara döküp aynı şekilde streçle sarmanız gerekiyor sabunları. Nemini kaybetmesin ki küçülmesin sabunlarımız. Yani genelde küçülme olmaz. Çünkü orantılarını ben ayarlıyorum. İçine çok su koymuyorum. Dokusunu bozmuyoruz sabunun o yüzden. Yani orijinali gibi oluyor aynı yapım aşamalarında. Aynı hazır alınmış sabunlar gibi oluyor. Sadece sabunu eritip kalıplarda değerlendiriyoruz şekilli bir şekilde.
Evet arkadaşlar, videomu izlemeye bekliyorum. Abone olunuz arkadaşlar. Hoşça kalın. Arkadaşlar, su orantımız bu olacak. Çok su koymayacağız. Dokusunu bozmayacağız sabunumuzun. Aynı şekilde suyumuzu koyuyoruz. Kullanmadığımız ince bir tencere, yapışmaz. Sade sabunlara kullandığım tencere. Evet, bunu ben sade sabunlarda kullanıyorum. Yapışmıyor. Siz de teflon gibi herhangi bir tencerede yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir kaşık alayım. Isı geldikçe böyle bir çevirme yapalım. Isıyı dağıtalım her tarafına. Aşama aşama. Bunun aşamaları çok önemli. Bunun aşamalarını yaptığınız vakit sizin de yapacağınıza eminim. Çok güzel oluyor. Şimdi sabunumuzu eritiyoruz. Isıda sabunumuz eriyecek. Şimdi bunun yarısı kadar atıyoruz hafiften. Bu da üst kısmından. Biraz altından attık, biraz üstünden. Şimdi kendisi eriyecek. İçini göster. Evet, içi böyle arkadaşlar. Sabunumuz biraz sonra helva haline gelecek. Ve onu da göstereceğim size. Arkadaşlar, şimdi sabunumuzu erittik. Göster oğlum içini.
Sabunumuz bu vaziyette eridi. Karıştırıyoruz ama sürekli karıştırarak. Ve bir parça aldık. Kalıbımızın içine koyuyoruz. Yeniden bir parça aldık. Yeniden koyuyoruz. Vuruyoruz, sallıyoruz ki dolsun içi. Aynı şekilde kalıbımızı içini dolduruyoruz. Şimdi bu dış şekline bakmayınız. O zaten içinde şekli aldı. Bunlar sonra bıçakla rötuşlanacak. Ana şeyini, şeklini içinde alıyor zaten. Bu dış şekli. Dışını bıçakla rötuş yapacağız. Onları da aşama aşama göstereceğim. Şimdi bunlar burada kalıbın içinde şekil alacaklar. Örümcek. Uğur böceği, çiçek, böcek, her çeşit kalıp. Çok güzel ve eğlenceli oluyor. En çok şu kelebeği seviyorum ben. Arada bir kalıplara vurunuz, içine girsin. Fazla üstüne koyabilirsiniz. Kalan bu rutuşladığınız sabunları da atmıyoruz, israf etmiyoruz. Onları bir kovanın içine koyuyoruz. Biraz 2-3 litre su koyup onunla temizliklerde, el sabunu, çamaşırlarda, her şeyde kullanıyoruz. Sabun olduğu için, normal sabun olduğu için kullanabiliyoruz. Yani hem bize dönüşüm yapıyor hem de güzel sabunlar çıkartıyor. Rutuşlu olanları israf etmiyoruz. Onları ben kullanıyorum. Onları da size göstereceğim aşama aşama. Evet, böyle. Şimdi kalıplara vuruyoruz. İçine geçsin. Daha birçok kalıbımız var. Onlara da yapacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Çok güzel şeyler öğreteceğim. Çok güzel şeyler yapacağız birlikte. Sabunlar yapacağız, mumlar yapacağız. El sanatlarla ilgili bilgilerimizi birlikte paylaşacağız.
Evet, bitti arkadaşlar. Görüşmek üzere.